Etkili Matematik T Y T Soru Bankası set dört yüz doksan bir birinci soru. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Eşitlikleri sağlandığına göre f'de eksi iki değeri kaça eşittir? Ee, şimdi ilk olarak şu verilen ifadeyi e, biz gx parantezine aldığımızda burası bir artı fx gelir. Aynı şekilde diğer ifadeyi de yine gx parantezine aldığımızda burası da bir eksi fx olarak elde edilir. Şimdi bunları birbirine e, oranladığımızda burayı e, gx'ler sadeleşir ve bir artı fx bölü bir eksi fx ifadesi elde edilir. Bu ifade aynı zamanda diğer tarafın oranına da eşit olacak. E, ve bize f eksi iki istediği için x yerine direkt eksi iki yazalım. Yani bunun eşiti olarak aynı zamanda x küp artı üç x bölü x kare eksi sekiz de gelir. E, f'de eksi iki yazdığımızda bir artı f'de eksi iki bölü bir eksi f'de eksi iki eşittir. E, x küp yerine eksi iki yazarsak orası e, eksi sekiz. üç kere eksi ikiden eksi altı bölü e, dört eksi sekiz olacak. E, yani bir artı f eksi iki bölü bir eksi f eksi iki eşittir. E, eksi on dört bölü eksi dört olacak. Ee, daha sonra burada sadeleştirme yapalım. Burası yedi, burası iki ve içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki artı iki tane f eksi iki e, eşittir. yedi e, eksi yedi f eksi iki oluyor. Buradan düzenlediğimizde yedi tane eksi bu tarafa aldığımızda dokuz tane f'de eksi iki eşittir. ikiyi de gönderirsek beş olur. Buradan f eksi iki değeri de dokuzu bölüm olarak gönderdiğimizde beş bölü dokuz olacak ve cevabımız B şıkkı. İkinci soruya geldiğimizde gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx ve gx fonksiyonları için eşitliği sağlandığına göre a değeri kaçtır demiş. Şimdi bize verilen ifadede aslında burası f iki artı g iki daha sonra eksi f bir çarpı g bir eşittir altı olarak verilmiş. Dolayısıyla bizim burada f iki, g iki ve f bir, g bir değerlerini hesaplamamız lazım. İlk olarak f iki değerine bakarsak iki yazdığımızda ikinin karesi dört, eksi sekiz artı üç. Dolayısıyla burası eksi bir olarak gelir. Daha sonra f'te bir de bir yazalım. F'te bir yazdığımızda bir eksi dört artı üçten orası da ne yapacak? sıfır eşit olacak. Daha sonra G'de iki yazdığımızda iki a artı bir ve G'de bir yazdığımızda e, o da a artı bir olarak gelecek. Şimdi f iki ile g ikiyi topladığımızda eksi bir artı iki a artı bir. E, çarpımları f bir sıfır eşit olduğu için sıfır oldu. Eksi sıfır eşittir altı. Buradan düzenlediğimizde eksi bir artı bir sadeleşir. Dolayısıyla iki a değeri altıya. Buradan a değeri de üçe eşit olur ve cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü sorumuz F ve G reel sayılarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere işlemleri veriliyor. Buna göre f eksi g iki işleminin sonucu alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi ilk verilen ifadede f iki çarpı g iki değeri ikiye eşit ve ikinci verilen ifadede f ikiyi g iki ile böldüğümüzde bunu sekiz olarak buluyoruz. Şimdi buradan ilk olarak şöyle yapalım. Bunları birbiriyle çarpalım. Birinci durumda verilen ifadeleri çarptığımızda f iki çarpı taraf tarafa g iki çarpı f iki bölü g iki gelir. Taraf tarafa çarpıyoruz. iki çarpı sekiz. Şimdi buradan g iki sadeleşir. Daha sonra f ikinin karesi eşittir on altı. Dolayısıyla burada f iki değerimiz artı ve eksi dört olarak bulunacak. Daha sonra ikinci verilen ifadede bunları taraf tarafa oranlayalım. Yani f iki çarpı g iki bölü f iki bölü g iki eşittir iki bölü sekiz. Buradan da düzenlediğimizde f iki çarpı g iki, alttakini ters çevirip çarptığımızda da g iki bölü f iki eşittir bir bölü dört oldu. Buradan yine f ikiler sadeleşiyor ve g ikinin karesi eşittir bir bölü dört. Her tarafın karekökünü aldığımızda aslında g iki de artı eksi bir bölü iki olarak bulunacak. Şimdi bize F ve G farkını soruyordu. Ee, F'de iki eksi G'de iki. Şimdi buradan alabileceği değerler toplamı için. Şimdi ilk olarak ikisinin negatif değeri eksi dört eksi bir bölü iki dediğimizde eksi dokuz bölü iki olur. Daha sonra eksi dört e, artı bir bölü iki dediğimizde eksi yedi bölü iki gelir. E, şimdi dört eksi bir bölü iki dediğimizde yedi bölü iki olacak. Ve dört artı bir bölü iki dediğimizde de dokuz bölü iki gelecek. Dolayısıyla bu değerlerin toplamı sıfır olup cevap B şıkkıdır.